Galatasaray'da futbol direktör yardımcısı olarak görev yapan eski futbolcu Ayhan Akman, sosyal medyadan yaptığı açıklamayla görevinden ayrıldığını duyurdu. iki bin bir ila iki bin on iki yılları arasında sarı kırmızılı formayı giyen eski futbolcu Ayhan Akman, Galatasaray'daki görevinden ayrıldığını açıkladı. Sosyal medyadan duyurdu. Kulüp bünyesinde uzun süredir çeşitli kademelerde görev yapan Ayhan Akman, sarı kırmızılılardan resmen ayrıldı. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Ayhan Akman, sarı kırmızılı kulüpteki futbol direktör yardımcılığı görevinden ayrıldığını kaydetti. Galatasaray'daki görevine veda etti, ayrılığı bizzat duyurdu, işte o açıklama. Değerli Galatasaraylılar, herkese sağlıklı, mutlu seneler diliyorum. on bir yıl boyunca Galatasaray formasını gururla taşıdım, şanlı Galatasaray'ı en güzel şekilde temsil etmek için mücadele ettim. Şampiyonluklar yaşadım, kupalar kazandım, kaptanlık yaptım. Muhteşem sevinçler tattım, harika anılar biriktirdim. Tarifi imkansız duygularla Kadıköy'de kaldırdığımız efsanevi iki bin on bir ila on iki şampiyonluk kupasıyla birlikte, Galatasaray forması üzerimdeyken kaptan olarak futbolu bıraktım. Ancak bu bir son olmadı benim için, bu camianın bir ferdi olarak Galatasaray'a hizmet etmeye devam ettim. Antrenörlük ve profesyonel idarecilik görevlerinde bulundum, kulübümüz için daima en iyisini yapmaya çalıştım. Üyesi olma şansına eriştiğim Galatasaray'ımızda dört Ü futbolcu olarak toplam yedi şampiyonluk kazandık, hep birlikte. Yeni bir şampiyonluğun daha yolda olduğuna, iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonu sonunda da zirvede olacağımıza yürekten inanıyorum. Bugün itibariyle üç nokta beş yıldır yürütmekte olduğum futbol direktörü yardımcısı görevimden ayrılıyorum. Kulübümüze ligde ve Avrupa'daki hedeflerimiz yolunda sonsuz başarılar diliyorum. Bu akşam kaybettiğimiz Gökmen abimize de Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve camiamıza sabırlar diliyorum.